Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muharrem. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale'de Som altın modunda maçlar yapacağız. Gördüğünüz gibi maça girdim. İsterseniz perakende pazarından oyunumuza başlayalım diyorum. Evet, şurada bir kişi geziyor diyebiliriz. Evet, buraya bir adam gelmiş. Buraya da bir adam geldi ama benim artık inip silah almam gerekiyor. Bu arada buraya biri geldi mi? İnşallah gelmemiştir. Ya da inşallah silah diyecektim. Ben alttaki arkadaşımız eğer yakın silah varsa adamda diyecektim. Varmış. Pompalı tüfek bulmuş. Zaten benim bu adamı öldürmem imkansız ve ötesiydi yani. İmkansızdı. O yüzden hazırımızı verelim ve videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, maça girmek üzereyiz. Yani inşallah giriyoruzdur. Evet, geldik. Hemen şuradaki pompalı tüfeği alıp bir iki vuruş şöyle. Bu arada sayılmadı mı? Evet, sayılmıyor. Şuraya vuralım. Bu arkadaşımızda da sayılmıyor. Niye sayılmıyor? Evet arkadaşlar, vuruşlar, evet bunda sayılıyor. O zaman bunun üzerinde atış çalışması yapabilirim. Evet, yanlış vurdum. Çok güzel. Çok yavaş vuruyor. Bu arada mermi yokmuş. Tamamdır. Şimdi nereye gidelim? <clears throat> Bir dahaki maç perakende pazarına gidip ölmüştük. <clears throat> Bu maçta tabii ki de benim şurada adını unuttum. Ne bu bir şey tesisi miydi? Adını tam unuttum. <clears throat> O bölgeye gideceğim şimdi. Ben hep burada önceki sezon burada lootumu yapardım. Aşağıdan kediyi öldürürdüm. O şekilde daha iyi, daha güçlü olurdum kediye karşı. Yani tehlikeliye karşı daha doğrusu. Bu arada hazır buraya gelmişken şu radyo şeyi var ya arkadaşlar, şu. Bunu kırınca altından mavi TP çıkıyor. Haberiniz olsun yani oynayanlar için. Bir tavsiye olsun bu da. Oradan mavi TP çıkıyor. Yani seviye kasmak isteyenler için iyi bir bilgi. AUG buldum bu arada. Tamamdır. Güzel. Şuraya bir patlatasım var aslında. Kendimi vurmak istemiyorum. Evet. Sandık zaten hasar görmez diyecektim. Görmüş. Olsun. Hemen şuradan iki tane shield var. Hemen şunları basalım. Sonra da hafif makineli tüfeğimizi alalım.
Bu arada şunu şöyle koyalım. Evet. Tamamdır. Pompalıyı nereye koyacağım? Bunu atacağım o zaman. Şu şekilde bir loot yapacağım. Evet, tamamdır. Pompalı alana kadar şimdilik bu elimde kalsın. Pompalı geldikten sonra atacağım onu da. İyice buradan hem çok iyi loot çıkıyor yani. O yüzden çok uygun bir yer. Evet, pompalı geldi. Adam geldi. Çatışma tüfeğimizi aldık. Hazırım ben. Ölüyordum az kalsın. Cidden az kalsın ölüyordum. Korktum bir ara. Ama ölmedim. Bu arada büyük ihtimal bu adam benim sesimi duydu. Direkt pompalıyı alıp geldi. Pardon, pompalı demişim. P90'ı alıp geldi büyük ihtimal. Ama biz öldürdük. Bu arada benim alabileceğim, evet, Scar varmış burada. Başka ne varmış? Başka? Ağır tabanca. Evet, bu arada oyunda Deagle geldi, haberiniz olsun. Yani bu mod için büyük ihtimal gelmiştir. Ben öyle tahmin ediyorum. Nereye gidelim? Yukarı çıkalım. Evet, buradan bu arada bunu alacağım. Hemen şuraya açalım. Ne çıktı? AUG çıktı. Tamam, güzel. Hemen alalım. Bana en lazım olan mermiler taarruz tüfeği, yani Scar mermisiyle <clears throat> pomp. Aslında her şeyin mermisi bana lazım şu anlık. Konuşamadım bir yere. Bu kadar loot bence yeter. <clears throat> Bu arada evet, safe bende. Çok güzel. Helikopterimize binelim ve nereye gidelim? Hiçbir fikrim yok. Tehlikeli, yani bu mekana, Mia Market'e gideceğim. Ama bu arada bu Som altın modu için mi bu botlar, neydi onun, fedailer kalktı, onu bilmiyorum. Bu arada fark etmedim değil. Çok kötü düştüm. <clears throat> Bu arada acilen can bulmam gerekiyor benim, yoksa öleceğim. <clears throat> Buradaki hep canları da almışlar. İnşallah güzel bir şey çıkar ve medkit çıktı. Çok güzel diyecektim. Sniper da çıktı. Vay, güzel. İlk önce tabii medkit'i basayım, ondan sonra bir şekilde halledeceğiz. <clears throat> Ben acaba bir maçlığına sniper'larına roket mi alsam, ama şu şekilde yapacağım, evet. Tamam, bu şekilde bir loot planladım. Bu şekilde bir loot kullanacağım. Bu arada kalkan bulsam, shield bulsam çok iyi olacak. Şuradan bir mavi balık gelir mi?
Evet, oyun bir ara dondu. Ben ne dedim, mavi balık gelir mi dedim, geldi. Şimdi hemen şuraları kıralım. Bu arada evet, can geldi ama benim işime yaramıyor. Tabii şu yarıyor. Evet. Ne geldi? Taktiksel geldi ama benim işime yaramıyor. Yani yaramıyor dedim, kullanmayacağım. Şu anda güzel bir lootum var. Alamadım. Evet. Bir internet sorunu çıktı. İnternet hatası çıktı. Pingim çok fazla. O yüzden biraz kasabilir. 3 yıl tamam, çok güzel. Alamadım. Evet, aldım. Evet, bir hata çok, çok. Evet. Biraz düzeldi diyebiliriz. Bu arada şurada bir arabayı çalıştır falan bir yazı çıksa çok güzel olur ya. Evet, bu arada hasar görürsem çok kötü olur. Tabii ki de görmedim. Yani görsem zaten burada bayağı bir şey varmış. Mermi falan. Evet, burada bir şey yapamayacağım, yapmayacağım büyük ihtimal yani. Ne yapabilirim en fazla? Yeterince iyi lootum olduğunu düşünüyorum. Bu arada niye alamadım? Aldım, tamam. <laughs> Yeterince iyi lootum olduğunu düşünüyorum. Şu taşı da kırayım. Ondan sonra adamların üstüne üstüne saldıracağım. Evet. Tabii ki de o benim roketimden kaçacak. Yani illaki. Bu arada ben niye o kadar hızlandım be? Evet, arkadaşımız neredeymiş hemen bakalım. Arkadaşımız galiba biber yemiş. Çok hızlı çünkü. Evet, bir şey oldu demin ama ne olduğunu tam anlayamadım. Evet, şu anlık o adamı kaybettim büyük ihtimal. O adam gitti. Nereye gittiğini de tam anlamadım. Çok hızlı hareket ediyordu ya arkadaşlar. Evet, şurada bir... Evet, çok saçma bir yere attım roketi. Şurada bir fight var. Hemen oraya atalım roketimizi. Hasar yiyecek. Yedi mi? Aa, atamamışım da. Evet, yemedi. Olsun. Evet, arkadaşını canlandırdı biri. Ben de hemen o canlandırma noktasına değil. Evet, çok güzel.
Düştüğüne göre bir arkadaşı var yakınlarda. Yani yakınlarda değil mi? Bir arkadaşı var. Evet. Keşke ilk önce üstünü arasaydım da ondan sonra öldürseydim. Olsun. Bu arada yukarıdan biri sıkıyor. Evet, gördüm arkadaşımızı. Salladım roketimi. Evet, tutmadı. Normalde tutması <laughs> gerekiyordu ama tutmadı, olsun. Biri roket atıyor gibi geldi ama atmıyormuş. Şu şekilde. Niye bu kadar kaçıyor bu arkadaş? Evet, kaçmaması gerekiyormuş normalde. Garip bir... Evet. Roket time arkadaşlar. Neden kaçtığını anladım arkadaşımızın. Bu arada hemen şurada cam basayım. Ya da bir shield yeter ya. Şimdi adamları araştırmam gerekiyor. Evet, burada bir fight olduğuna göre ben de o fight'a gideceğim. Evet, oyunum dondu arkadaşlar. Şu anda çok saçmaladı oyun. Ben bu... Evet, arkadaşımız neredeymiş? Ne yapıyor arkadaşımız? Evet, kendime yedirdi roketi. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.